Herkese merhaba. Bugün sizlerle kızlarımın birbirine karışan kalemlerini, kırtasiye malzemelerini, fazla olan ürünleri toplayıp düzenlemek için bir video hazırladım arkadaşlar. Bunları yaparken şeffaf kutuları kullanacağım. İlk şeffaf kutuma arkadaşlar, seneye ilkokula başlayacak olan kızım için sakladığım abaküs, sayı kartı, e, sulu boyalar için kullandığımız boya su kutularını, fazla olan kırtasiye malzemelerimi büyük şeffaf kutuya yerleştiriyorum. Benim kızlarım boya yapmayı çok seviyor. Onlar için guaj boyalar almıştım. Bu guaj boyaları küçük bir kutuya toparlamak istedim. E, çünkü çıkartıp kullanmak istedikleri zaman hemen bu süngerlerle beraber ya da fırça yardımıyla bu küçük kutudan alıp kullanabilirler. Bir tane daha fazla olan kalem tıraşları kırtasiye kutuma koyuyorum arkadaşlar. Bunlar elimde olan fazla not bloklar. Onları da kaldırıyorum. Kızımın, ilkokula giden kızımın ya da küçük kızımın etkinliklerinde kullandıkları pomponlar, gözler, ataçlar, bunların hepsini şeffaf kutuma doldurmaya devam ediyorum. Daha önceki vloglarımda bahsettiğim gibi kalem uçlarına takılan bu kalem süslerini biz çok seviyoruz. Değişik figürler bulduğumuzda alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi filli, benim favorim yarasa. Bunu yılbaşı için almıştı, geyik olanı. Avokadoya bayılıyorduk. Eğlenceli ve sevimli oluyor. Bir uzaylı. Bu en küçük kızımın unicornlar. Koalaya ortanca kızım bayılıyordu ve dinozorlar. Kullanmadıkları zaman, değiştirdikleri zaman bu kutudan alıp kullanabilirler. İki kızıma da büyüteç aldım arkadaşlar. Bunları e, dışarıya çıktığımız zaman, parka gittiğimiz zaman alıyorlar. Dışarıdaki bitkileri ve küçük hayvanları inceliyorlar. Fazla olan makaslarımı da koyduktan sonra sıra geldi kalemlere arkadaşlar. Benim ve e, çocuklarımın şöyle bir alışkanlığı oldu. Beğendiğimiz kalem oldu mu arkadaşlar, her rengini alıyoruz. Ee, az önce de gördüğünüz gibi işte balina kuyruğu olan kalemlerden ya da tavşanlı kalemler. Seviyoruz. Dediğim gibi kırtasiyeyi ve kitap almayı biz seven bir aileyiz arkadaşlar. O yüzden bu tarz ürünler evimizde bolca bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu kalemin her çeşidini e, elimizde bulunuyor ve kızım her hafta okula giderken değişik bir kalem kutu hazırlayabiliyor. Bu kalemlerin ucu kalın arkadaşlar. E, iki nokta sıfır. E, küçük kızlarım hem resim yaparken kullansın diye, e, hem de uçları kırılmadığı için yazı yazarken kolaylık olsun diye her rengini almıştık. Bu kalemleri de beğendiğimiz için her rengini aldık.
Bunlar normal tek tek aldığım kalemler arkadaşlar kızlara. Ortancı kızım e, maviyi çok sevdiği için e, maviyi çoğunlukla görebilirsiniz. Mavi ve uçuk pembeyi çok seviyor. Şimdi uçlu kalemleri toplamaya devam ediyorum. Bunları daha önceki vloglarımda paylaşmıştım. Her rengi var diye uçları takmalı olan kalemlerden. Dediğim gibi kızımın mavi kalem çılgınlığı. Bunlar da normal e, kurşun kalem arkadaşlar. Beğendiğimiz kalem oldu mu her rengini alıyoruz yani. Bunlar da e, kullandıkları, bu ayıcıklılara ben bayılmıştım. Kalem uçlarını da kurşun kalemlerin yanına koyuyoruz ki ihtiyacı olduğunda hemen oradan bulabilsin diye. Gördüğünüz gibi kurşun kalem kutumuzu da bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi sıra geldi boyalarımızı koymaya. Az önce ispirtolu kalemden bir kutu açık vardı. O yüzden ikinci kutuyu açmadım. Onu direkt kapalı olarak koyuyorum. Bazı ürünlerden iki tane alıyorum. Çünkü iki küçük kızım birbirinin malzemelerini beğeniyor ve aralarında sorun çıkmaması için iki tane alabiliyorum. Ya da iki set alabiliyoruz. Yine o küçük elleriyle ben orada düzenleme yaparken o da orada boyama yapıyor teyzeleri. Şimdi açık ispirtolu kalemleri topluyorum. Hepsinin ucu aynı yöne bakacak şekilde düzenliyorum. Ben de boya yapmayı çok seviyorum. Bazen çocuklarla birlikte. Ben ispirtolu kalemle boya yapmayı seviyorum. Gördüğünüz gibi hepsini bir araya topladım. Bunların hepsi aynı tür olanlar. Hemen kutuya yerleştiriyorum. Bunlar da kızımın sevdiği hem pilot hem boya kalemi gibi düşünün arkadaşlar. Bunlar yine keçeli kalem ama farklı bir türde olanlar. Bu yine bir tükenmez kalem, sihirli değnek olarak kullandıkları guaj boyalarımızı da topladık. Götürmedikleri fosforlu kalemleri de buraya koyuyorum. Bu yıldızlı kalemleri çok beğeniyorum. Ödevlerini yaptıkları zaman öğretmen gibi onlara yıldız veriyorum.
Bu pastel kalemleri bir marketten almıştım. İki set aldım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz pastel boyayla boya yaptıkları zaman tırnaklarının içine kadar doluyor. Ama bu marka sayesinde ucu açılabilir şekilde olduğu için hiç batmıyor. Fosforlu kalemlerimizi tekrar renklerine göre toparladım. Toparlama işimiz sona erdi arkadaşlar. Ürünleri kutu kutu ayırdım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna da basarsanız çok ama çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.